Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugünkü videomuzda yüksek elo'da bot lane'de support yapacağız arkadaşlar. Şu an tek başımıza oynuyoruz. Master Elo'da falanız abi. TR ikincisi, dünya dördüncüsü olan hesabımız bu da. Bot lane oynayarak maçı nasıl domine edebilirsiniz? Koridor nasıl kazanılır? Sonraki aşamada falan maç nasıl böyle domine edilip taşınılır abi, bunu göstereceğim. Şurada totem vardı tarayıcıyı, o yüzden base atıp aldım geldim. Totemi kırdık, o görüşü istemiyoruz orada. Karşımızda counter'ımız var. Ezreal Morgana girdiğim ürünleri görüyorsunuz. Yenilmez gireyim dedim yani bu maçta. Yenilmez biliyorsunuz ki 6 level olunca falan acayip güçlü bir ürün. Bot lane'de tercih edilebilir aslında. Yani elektrik ver de alabilirsiniz tabii ki de. Ben şu an sadece denemek için. Çok fark yok arkadaşlar. Yenilmezdir, elektriktir. Yani siz neyle rahatsanız onu alın. Hiç sormanıza gerek yok yani. İtem konusunda da kesinlikle öyle. Ama şimdi itemde bir farklılık yapacağım. Sağ tarafta gördüğünüz gibi yani Rylai'yi falan tercih edeceğim. Buradaki olduğum gibi hemen şu bizim maviyi koruma amaçlı gitmemiz lazım. Ahri çok seri oynar oraya, güzel olacak. Ben şöyle bir W bırakmak istiyorum. Ahri keşke diğer tarafa görseydin kanka. Ah be canım, Nidalee'den flash alabildik. Şu an yanımızdaki AD carry'miz 47 win rate. Böyle kesinlikle sağ solu görmemiz lazım. Bot lane oynarken jungle'ımızla uyumlu oynamamız gerekiyor yine. Mid veya top'ta olduğu gibi. Umarım çaldırmaz. Güzel. İyi iyi. Trundle da onun mavisini çaldı. Burada bir kayıp yok. Hemen şurada EW. Tamamdır. Gördüğünüz gibi EW en arkadan, en uzaktan atıyoruz. Asla böyle rakibimize yakın konumdayken değil, arkadan atarsanız daha rahat tutturursunuz. Şuradan girdiğimiz rün sayesinde hızını al rünüymüş adı. Rylai'yi kasacağız. Arkasından Liandry falan alacağız. Rylai sayesinde asla slow'dan çıkartmayacağız. Yenilmez, yenilmez rünümüz sürekli aktifleşecek ve deli gibi hasar çıkartacağız. Ayrıyetten buradan girdiğimiz rünle birlikte de hareket hızı kazanacağız. Liandry sayesinde de manyak bir hasar patlaması yakalayacağız zaten abi. Liandry'ye genellikle ilk eşyadan bile aldıkları görülüyordu yani. Support'ta olsun, AD Carry'de olsun. Şu an AD Carry oynayan bir çocuk var mesela Kore'de. O direkt bu rünleri giriyor ve Exhaust'la oynuyor. Ve dediğim bu build'i yapıyor. Rylai, Liandry manyak yok ediyor direkt. Ve direkt burst damage'i koyduk, elektriklere gerek yokmuş görüyorsunuz yani. Bot lane'de olsun. Yani mid lane'de belki gerek duyabilirsiniz ama ben burada duyacağımı sanmıyorum. Yanımızdakiyle hasarımız yeter. Zaten yenilmez de güçsüz bir ürün değil ama sonraki amada nerf yiyecek diye biliyorum. İyice böyle uzun savaşlarda güçlenmesini istiyor Riot Yenilmez'in bayağı bir tercih edildiği için. Belki o zaman elektrik verdir, Eğredir, onlara dönebiliriz abi. Yine orada söylememe gerek yok, gördünüz. En uzak mesafeden E'yi atarsak karşımızdaki oyuncu falan buna cevap veremez abi. Geç görüyorlar. Ve direkt tutturup kesebiliyoruz. Hemen ilk eşya Rylai demiştik. Şu tarz bir başlangıça gidebiliriz abi. Şu ikisini alıyoruz. Arkasından İnfilakla Rylai'yi çekebiliriz. Bu arada bu videoya özel 5 kişiye 1780 RP değerinde skin hediye edeceğim arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Videoya beğeni atmak, yorumlarda Sihirdar isminizi yazmak ve kanala abone olmak. Videoya 2000 like geldiğinde, 2000 like'ı geçtiğinde kazananları duyuracağım. Bu yüzden like atmanız çok önemli abi. Yani çekilişe katılmak istemeyenler de kesinlikle destek olmak için like atarlarsa çok mutlu olurum. Yine gördüğünüz gibi minyonların arasından kırmızı yeteneklerimizi, kırmızı minyonların arasından yeteneklerimiz de kırmızı sallıyoruz ve karşımızdaki oyuncu burada cevap veremedi. Yalnız Drake'i verdik, bu üzücü. Nidalee bunu direkt çıkarttı yani burada. Orianna ile birlikte almışlar. Mid lane Prios'u da rakip midde yani. Burada devam etmek lazım da bizim AD carry bir miktar yamuldu. <laughs> Bayağı bir hasar yiyor. Morgana'ya sürekli kafa atıyor ya. Ben şuradaki görüşü alacağım varsa. Tamam, bu tarafta yok. Şuradakini alalım varsa. Tamam, bu tarafta da yok. Hemen koridora geldik. Ben 6 level olursam koridorda rahat bir şekilde 1v2 de atarım. Kai'Sa'ya pek ihtiyaç duymayız. Q fullüyoruz bu arada. EW, evet olayımız EW tutturmak ama Q ile hasar çıkartmak. Bakalım. Güzel, en azından AD carry'miz 2 wave kadar öne geçmiş minyonda. Onu var ya, E'yi geç basta çekip bayağı bir hasar çıkartırdık. Sıkıntı yok. Bu arada rakip takımda da 75-80 win rate'li oyuncular var. İki tane Smurf falan. Challenger Smurf olabilir. Elomuz yüksek abi. Tekrardan şöyle bir last hit'teyken deneyelim arkadaşlar. Bak, last hit'teyken full combo ignite'ı koydum. Umarım Kai'Sa vuracak. Yani Kai'Sa bir tık zayıf kalıyor burada ya gerçekten. Ölebilirim şu an burada. Yani Kai'Sa da ölebilir. Yani daha erken vurması lazım. Daha güzel pozisyon alması lazım. Yani 47 win rate'le kalmasını daha net anlıyorum şu an arkadaşımızın. Bir tık böyle pozisyon alımları zayıf yani. Tamam, hemen onun base'ini bozdum orada. Öyle rahat base atmak yok. Agresifliği salmayacağız. <laughs> Uzaktan da olsa yapacağız. Bak, minyon dalgasını burada freezeleteceğim. Şu an Ezreal bunu yapmayacağımı biliyor ama yapmayacağımı düşündü ama bunu yapacağız ve ne olacak? Base attıysa eğer buradaki minyon dalgasını komple kaybedecek ve bizim AD carry'miz olay yerine yetiştiğinde en azından şu arkadakilerin XP'ni, gold'unu hepsini alacak. Diğer türlü bir dünya X gold kaybedecekti. Bu çok güzel oldu. Şimdi ben burada base'imi atacağım ve bu arkadaşımız tek başına burada X minyon alsın. Yani level'da rakip AD carry ile açığını kapatsın, kendini toplasın. Benim için problem değil, ben kaybedebilirim X minyon. Tamam, top lane'den bir kill daha geliyor galiba. Gayet güzel abi. Top lane'den Camille kill'i geldi. Mid'den Ori Nidalee. Tamamdır. Şu an herkes koridorunu kazanıyor. Tek yapmamız gereken şey görevleri ve kuleleri açmak. Ama kesinlikle kazanmışlık şeyine kapılmamak lazım. Dediğim gibi karşıda <laughs> iyi oyuncular var. Biz şu an bot lane'de yapmamız gerekenleri yapıyoruz. Bakın, last hit'e gelirken sürekli denememiz lazım. Tuttuğu kadar. Oo, Nidalee yemediği Q var mı acaba ya Nidalee'nin? Şunun önüne geçeyim de Q'mu atarsa bana değsin. Orada yenilmezi şimdi aktifleştireceğim bir sonraki Q ile birlikte. Tamamdır. Burada Morgana'ya devam etmek istiyorum.
Tamam, bir anda Ezreal'a döndüm. Ezreal orada Kai'Sa kill'ine devam etmek istedi. Açgözlülük yaptı ve bayağı bir içimde durdu. Bu kill'i burada AD carry'e salalım. Tamamdır. Bak yanımdaki oyuncu her ne kadar şey de olsa, böyle yakalansa da, zayıf hareketler yapsa da hiç problem değil. Sakinliğimizi koruyacağız. Ona da kill verelim abi. Hiç yoktan scale olan bir şampiyon yani. Güçlenir falan. Bu arada ben bu koridoru pushlatmak istiyorum. Ki bunu yapabiliriz. Eğer bu koridoru pushlatırsak, ardından base atarsak çok güzel olur bizim için. Yalnız base atmadan önce şuraya bir baskı kurmak istiyorum. En azından Flash Ignite'ım var. Ignite'la bile hasar çıkartabiliriz. Trundle yiğidim benim be. Nasıl koşturuyor bak. Helal lan sana. Adamsın. Şurada ward vardı. Bu ward'u alalım. Bak burada benim durmam bile dediğim gibi pressure yani, bir baskı. Bu çok tatlı. Her ne kadar manam olmasa da. Bu Ignite'la birlikte falan burada darlarız rakibimizi. Tak şimdi Tayf aldım falan orada gayet güzel. Hiç problem değil bu arada. Şöyle bir W bırakacağım. Trundle'ın burada çıkmasını istiyorum. Tamam, yengeçten aldığı hareket hızıyla belki çıkabilir. Buraya gelirse yardım edeceğim ama tamam, çık hemen. Ah, Ezreal geldi olay yerine. Bakın hala yapabileceğim pek bir şey yok ama Q Ignite'ı salıyorum. Birazcık daha vuracağım. Yok, daha fazla devam etmeyeceğim çünkü yenilmez rünü var. Düz vuruşta kazanamam yani o trade'i, hemen salacağız. Ne zaman fight'e girip çıkmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Kai'Sa bilmiyorum burada alabilir miydi acaba? Yanlış bir hareket mi yaptı yine? İzlemedim. Ama kesinlikle bu base'i atmıyoruz. Bu minyonların XP'ni almamız lazım. Ezreal bir hayli agresif, burayı itmek istiyor. Bu arada şu an Rylai'miz bitti bitecek yani, acayip güçleneceğiz abi. Daha ejderini almamız lazım ya. Tamamdır, ben 8 level oldum ve şu Drake'e yardıma geliyorum. Buralar full görüştü bu arada. Bir miktar sıkıntı. Tamam, eriğimizi de yedik. Canımızı falan yeniledik. Her ne kadar paramız da olsa burada savaşabiliriz. Aslında alırız burayı ama Morgana'nın E'si bir miktar batırdı. Oo. Kai'Sa yine öldü. Üzücü. Ben şurada bir R. Şöyle de bir R flash Q yapacağım ki cevap veremesin, eğer flash'ı varsa öldürmek istiyorum. Burada ben öldüm arkadaşlar sanırım. Ama şöyle gider ayak bir hasar çıkartalım. Tamamdır bak. Hasar çıkartmamız iyi oldu. Ignite'la öldü orada. <laughs> Gayet iyi. Hemen base'leyelim. Çok paramız var artık, atalım. Bakın ben bu fight'ları öngörmesem mesela, böyle erkenden base atsam belki de orada Orianna devam edecek fight'a ve bizimkiler hiç kill çıkartamadan falan ölecek. Bunları full öngörmeniz lazım arkadaşlar. Tamamdır. İlk kemik eşyamızı erken bir oyunda bitirdik. Ayakkabı da geldi ürünlerden. Şimdi Liandry'e gidiyoruz. Zaten Liandry bitince acayip bir güç patlaması yakalayacağız abi. Yenilmez rünüyle birlikte şu rün falan var ya, acayip böyle scale oluyor, güçleniyor. Şu an shutdown veriyorum. Bu shutdown'ı kesinlikle vermemek lazım. Aldığımız pozisyonlara daha dikkat edeceğiz şimdi.
Ultim yokken falan açılmamam lazım. Bak açıldım, yakalandım. Ölebilirim burada. Ezreal full combo <laughs> giriyor direkt ama istediği hasarı çıkartamadı. O Q'ları yememek lazım da word oldu. Ezreal R'si. Ultim olduğu zaman yalnız bir cevap veririz yani burada. Sıkıntı yok. Kai'Sa ne yaptın? Ignite atacağım da adam bariz Zhonyalı yani belli hareketlerinden Zhonya'sının olduğu. İyi şükür Ahri geldi gördü burayı. Tamamdır, bu kill'i de aldık. Oo, o da bana kaldı. Sağ tıkla aldım. Rakibimizi kestiğimiz gibi yapmamız gereken şey bildiğiniz gibi hemen koridoru pushlayıp minyon kaybettirmek. Birçok oyuncu bunu yapmıyor. Mesela kill aldı, hemen orada base'e tıklıyor. Yapmamak lazım. Direkt pushlayacaksın. Burada deli gibi minyon kaybetsin. Oo, Nidalee agresif. Kuleyi tanklıyor. Zhonya'sı var mı acaba? Kuleden çok fazla hasar yedi. Neden öyle bir şey yaptı Nidalee bilmiyorum. İyi, en azından Nidalee kill'i alındı orada. Hemen base'imizi atalım. Liandry'e son 400-500 gold. Aslında şu an bir yere swap atabiliriz ya. Aynen mid lane'e geçelim. Mid lane kulesini alalım abi. Yani 2, 1, 2, 5, 4, 3, 2, 2, 2. Yani takıma baktığımız zaman bir pozitif skor bende var yani. Pek sıkıntılı duruyorlar. Dikkat etmemiz lazım abi. Maç şu an bizim ellerimizde diyebilirim. Şöyle Fog'dan görünmeyen yerden EWQ'yu koyalım. Direkt burst damage. <laughs> GGVP. Tek combo abi. Mükemmel bir hasar. Tek komboyu çıkarttığınız gibi düz vuruşla birlikte yenilmez zaten stackleniyor. Bu çok tatlı bir olay. Burada hemen kuleden goldlarımızı da kastık. Şu an hemen jungle'ımızla uyumlu oynamamız lazım tekrardan. Sürekli olduğu gibi. Bu en önemlisi. Şöyle bir W, E, hemen Q'yu koyduk. Koşu yoluna bir W, dodge'layacağı yere de E'yi koydum. E'yi direkt Q'ya çekiyoruz ve kestik. Önceki videoda söylemişsiniz. <laughs> Yüksek Elo'da support öğretici yapar mısın falan diye abi. İsterseniz ben yaparım. Hemen Nidalee sanırım tilt olmuş burada. Ya da benim böyle bir hareket yapacağımı bilmiyordu. Ama bizim için sıkıntı yok yani. Hemen o hareketi koymamız lazım. Burada ultiyi açabilirim her an. Yani Ezreal güçsüz. Orianna Ezreal'a falan güvenip bu hareketi yaptı galiba. Orianna'dan flash R aldık. Mükemmel. Mid lane kulesini aldığımızla birlikte oyunu bir hayli domine ettik aslında burada. Hemen Drake'e koşalım. Abi şu an rakip takım acayip tilt oldu. Çünkü karşılarında 5-0-8 giden bir Swain var. Ve hata yapmıyorum. Asla shutdown'u vermiyorum. Hata yapsam belki de onlar bu hareketleri yapmayacaklar. Tryhard oynamaya devam edecekler. Ama kusursuz oynamaya çalıştığımız için bayağı bir tilt ettik rakibimizi. Hemen base'imizi atalım. Liandry aldım. Bir tane daha kuvvet kitabı, bir tane daha kontrol ward'u. Bakın her base'de kontrol ward'u alıyorum. Her base'de. Ve dakika 17'de kemik eşyalarımız bitti. Rylai, Liandry. Asırlık Zhonya'dan ziyade kesinlikle bu eşyaları tercih edebilirsiniz. Ama bu rünlerle bunu da deneyebilirsiniz. Kesinlikle tavsiyemdir. Dakikanın iki katı kadar bir tayfımız var. Gayet güzel. Bu eşya ve rünün size sağladığı gücü Yani tahmin edemeyeceksiniz abi. <laughs> Deneyince görürsünüz bunu. Hemen şuradaki wardları temizleyelim. Bu arada ölmemizle karşı oyuncuya bir 800 gold falan vereceğiz. Ölmemek lazım. Bakın hala bizim takım ölüyor aslında. 1-3 nar oldu. Düşünün abi, öyle güzel pozisyonlar alıp skill'ler çıkartıyorsunuz ki yanınızdaki AD carry %47 win rate zayıf bir oyuncu olsa bile 5-2-6 götürebiliyorsunuz. Yani koridoru kazandırabiliyorsunuz. Keza yanınızda güzel bir oynayan arkadaşınızı bulup duo çektiğiniz zaman olacakları siz tahmin edin yani. Daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ki ben bunu dediğim gibi Master Elo'da falan yapıyorum. Sizler belki daha yüksek, daha düşük elo'larda daha iyilerini yapabilirsiniz. Burada beni tek sanıyor. Şu taraflar wardsuz. Burada ward yok. Buraya kafa atarsa keseriz. Abi herkes psikopat. Bunlar nasıl klikler? <laughs> Bizim kesinlikle Drake'lere, görevlere oynamamız lazım. Takım sakat duruyor abi birazcık. Dikkat etmek gerek. Mid lane'e vadi saldılar. O zaman mid'i bir beşlemek falan lazım. 5 olursak güçlüyüz bence. Çünkü ben varım yani. Swain takım <laughs> savaşlarında bu eşyalarla yargı dağıtır. Orianna'dan her an bir combo yiyebiliriz ve bu bizi bayağı bir zorlar burada. Tamamdır. Morgana bize çarptırdı. Tamam, Morgana içimizde geziyor. Devam edelim fight'a. Şurada bir Q Ignite yapacağım Camille'e. Yenilmezle can çalamasın. Bakın bakın bakın. Yenilmez ve ulti. Riley'i. Yani adam slow'dan çıkamıyor. Mükemmel. Hemen flash'e. Hemen ultiyi de patlattık orada. Mükemmel abi ya. Ve rakip takımdan Sur geliyor. Diğerleri de zaten direkt fight sonrası Alt F4 çekmiş. Söylenecek söz yok. Görüyorsunuz. <laughs> GG. Bir atılan hasarlara bakalım. Morgana ne yazıyor? Ya Ezreal 3 kere sizi kesebileceğimiz durumda en azından Kai'Sa'yı dalmadı ya demiş. Kanka ne yapalım <laughs> yani? Atılan hasarlarda en yüksek hasarı atmışız arkadaşlar. Support halimizle görüyorsunuz. Mükemmel bir iş çıkarttık. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.